Merhaba arkadaşlar, nebulous oyuncusu hoş geldiniz. Benim Yasin, bugün sizlerle Hunger Games serimizin ikinci bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar, şu sete bir bakın. Bir de Diamond set çünkü arkadaşlar <clears throat> beni bugünün VIP'si olarak seçti. Bana direkt zaten zincir set verdi. Zincir setle bu Diamond baltayı verdi. Burada ne var? Bir cacık yok, boş ver. Aslında benim şu an hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yemeğim de var. Setim de var. Baltam, kılıcım, saldırı aletim de var. <clears throat> Arkadaşlar, sesim biraz kısık geliyor olabilir. Kusura bakmayın çünkü bugün hastayım. Bayağı hastayım. O yüzden hadi lan girsene içeri. Neyse, girmiyor. Ben adam öldüreceğim. Chest'e gerek yok. Ben sadece adam öldürmek istiyorum. Five, hadi bakalım. Kazanacağız bu oyunu. Bu oyun bizim, çekilin gidin. Tamam, bakıyoruz bakıyoruz. Evet, adam var mı? Şöyle tepelerden bir bakayım. <clears throat> Hadi bakalım. Bu sefer adamları ben öldüreceğim. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, gidiyoruz. Allah. Bir dakika, şu tavuklardan yiyeyim azıcık. Tamam. <clears throat> Four. Daha 4 dakika var ya. Of. Çok sıkıcı. Ben hiç adam bulamadım ki. Adam bulsam zaten hepsini öldürürüm. Çünkü <clears throat> benim neyim var? Demir set. Of, yarım saattir bir adam çıkmadı karşımıza. <coughs> Abi bu ne? Ne? Bunlar ne böyle zıplıyor zıplıyor? Bu ne? Ha, şeymiş, anladım. Fidan. Dik gitsin, bana ne ya? Ama <clears throat> Hala bekliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza burada devam ediyoruz. Bir odadan diğer odaya geçmek zorunda kaldım. Oha. Onlar ne? Bu ne lan? Nı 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 nı. Oha. Aa, değirmen. Değirmen buldum. Abi bu kadar da yapılmaz ki tohum ama ayıptır ya. Bakalım. <clears throat> Tu diyor. 2 dakikamız kaldı. İhtiyacım yok. Aa, burada bir şey var. Ha, çıkılmıyor, boşver ya. İki dakikamız kaldı. Yani 6 dakika falan olacak. Şeyde. <coughs> Ben de burası yüklenmiyor nedense. Niye yüklenmiyor ki? Aha. Yükleniyor bir yerler ama bakacağız bakalım. Şura neymiş? Ben burayı çok merak ettim. Evet, bir dakikamız kaldı. Tamam arkadaşlar, bir dakikamız kaldı. Yemek yiyeyim, yemek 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 yemek. Hop şöyle açtığımız. Allah Allah. Yemek yemek yemek. İki tane ekmek. Bir tane daha ekmek. Tamam. Şu an iyi. Güzel ilerliyoruz. Şimdi başlayacak. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Gelsene. Aa. Aa, ortaya geldik. Artık boşver, bir işe yaramaz. Nasıl olsa bir dakikamız kaldı. Evet, başlıyoruz. Dın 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 dın. Vallahi dövdürtmeyin kendinizi. Hop. Allah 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 Allah. Sen de uç yavrum. Aa, kazandık. Huu, kazandım. Aa, balta elimde kaldı. Bakayım, Yasin Baba won'du. Kazandık. Vallahi kazandık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.